Barbiler alışverişte. Benim adım Ali, açabilirsiniz. Ali kaydediliyor. Hı hı. Hmm, hangi sepeti? Of, uf, yanlış diyoruz, yanlış. Evet. Hmm, hangi sepeti götüreyim? Şöyle götüreyim. Evet, götürdüm. Şimdi ne alayım? Ne ne? Evet. İstediğim şey burada var mı? Dur. Yanlış gittim. Hmm, tamam, buraya bakayım. Hmm, burada bir miniş var. Hmm, bunu alayım mı? Bilmiyorum. Benim adım Alperen, açabilirsiniz. Alperen kaydediliyor. Na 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 na. Hmm. Ne alayım? Hangisi? Şuradaki sepeti alayım. Bekle. Merhaba Ali. Merhaba Alperen. Hmm, şuna bir bakayım ben. Hmm, nasılmış? Tarak. Merhaba, ben Yunus. Açabilirsiniz. Yunus kaydediliyor. Hmm. Hangi sepeti? Bunlar, şunların altındaki sepetleri alabilirim. Ben de şuraya bakayım. Hmm, acaba ne alsam? Hmm. Uf, ben hala karar veremedim. Minişi mi alsam? Yoksa şuradaki çantayı mı alsam? Hmm. Bence minişi alsam. Minişi alıyorum. O bir öbür yere gidelim. Bekle. Efendim, yolumdan çekilir misiniz? Tamam. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil.
Hmm. Hmm. Karar veremiyorum ki. Aman alırım işte. La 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 la. Merhaba, ben Burak. Açabilirsiniz. Burak kaydediliyor. Şuradakini alayım. Evet, bekle. Uf, şunu bir açayım. Evet. Hmm. Burada çok güzel şeyler var. Ben bunlardan birini alacağım. Hmm, hangisini alsam? Şunu bir alayım. Durun. Yetişemiyorum. Evet, yetiştim. Evet. Sıradakine geçelim. Aa, şu ne kadar güzel bir elbise. Ama onu alamam. Ups. Aldığım yere düştü. Hmm. İnsanlar gibi ben de buraya gideyim. Hmm, bakayım bir. Ne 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 ne. Merhaba, ben Çiçek. Açabilirsiniz. Tamam, Çiçek kaydediliyor. <laughs> La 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 la. Oy uf, yanlışlıkla. Hadi bakalım gidelim. Buradan istediğim şey alabilirim. Durun, evet, istediğim şey alacağım. Hmm, şu ayakkabı çok güzel, bunu alayım. Evet, şuradaki daha bakayım. Ha, hmm, evet, işte burada. İstediğim şey. Hmm, tamamdır, benimkiler bu kadar. Ben gidiyorum eve. Of, hepsinden düştü. Evet. İşte burada. Of. Ups, özür dilerim. Bir şey olmaz. Efendim, yorucu misiniz? Tabii ki. Minişim düşmesin. Merhaba efendim, bunları götürür müsünüz? Hemen. Evet, ilk önce bu. Tamam. Alabilirsiniz. Şunu da bir koyalım. Tamam. Durun. Toplamını söyleyeyim size. Toplam beş, on beş lira. Hmm, buyurun. Teşekkür ederim. Bir şey değil.
Sağ olun. Sağ olun. İstediğim şeyleri aldım. Eve gidebilirim. La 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 la. Evet, sanırım istediğimi aldım sonunda. Aa, özür dilerim efendim, önemli değil. La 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 la. Bunu da yapabilir misiniz efendim? Evet, hemen yapıyorum. Buraya yerleşmediğine göre sadece kapağından alacağım. Hmm, evet. Tamam, sadece kapağıyla. Durun, yanlış. yirmi beş lira yapıyor efendim. Tamam, hemen veriyorum. Ups, düştüm. Hmm. Buyurun efendim. Teşekkür ederim efendim. Gidebilirsiniz. Tamam. Oba, evet koydum. Gideceğim. Of dur, böyle gitmeyeyim, böyle gideyim. Aa, kapağı düştü. Hı, tamam, teşekkür ederim efendim. Hayırlı işler. Sağ olun size de. Bir saat sonra. Ha evet, sağ olun efendim. Hayırlı işler. Size de. Of ya. Herkes istediğini aldı gitti. Dikkat dikkat sevgili müşterilerimiz. Alışveriş merkezimiz kapanmak üzere. Lütfen çabuk olun. Olamaz. Alışveriş merkezi kapanıyor. Ah, ya yemek yemeği alayım. Evet. E, tarak alayım. Efendim. Efendim. Alışveriş merkezimiz kapanmak üzere. Lütfen çıkışa gidin. Hah, tamam tamam çıkışa gidiyorum. Evet, işte istediklerimi aldım. Şu çantamı da alayım. Evet. İstediğimi aldım. Koşabilirim. Oh. Ah. Bunları da hesaplayın. Maalesef efendim, çünkü çok geç kaldınız. Ama neden? Ben çok ama çok yorgunlukla geldim. Ne olur beni üz, yüz, üzmeyi şunları yapın, yalvarırım size. Ama efendim geciktiniz, maalesef yapamam. Yapamaz mısınız benim için? Maalesef gecikmeseydiniz belki yapardım.
Şimdilik lütfen aldıklarınızı geri koyun. Tamam. Öf. Çok geciktim. Neden bu kadar geciktim hiç anlamıyorum. Gecikmeyi de hiç hoşlamam. Ama o kadar şey var ki. Neyse, başka çarem yok. Aldığımı geri koyacağım. Öf. Güçle aldım, neden geri koyacakmışım? Öf. Çok kıskandım şimdi. Onlar istediklerini aldılar, ben alamadım. Lütfen alışveriş merkezini tek terk ediniz. Kapanıyor. Çabuk koşun. Aa, aa, buyurun efendim. Hemencecik koşuyorum. Maalesef alışveriş merkezimiz kapandı. Oh be! Sonunda tam da vaktinde ama istediklerimi alamadım. Öf ya. <laughs> Öf. Evet arkadaşlar, bölümün de sonuna geldik. Eminim beğenirsiniz. Güzel yorumlar yazarsınız. Çok seviyorum sizleri. Abone olursunuz. Bu bölümün ikinci bölümü de var. Ee, çıkacak şimdilik. Şimdi çıkacak bu ikinci bölümü. Birinci bölümü eminim beğenirsiniz. Abone olursunuz. Yorumlara güzel şeyler yazarsınız. Bu arada arkadaşlar, e, yarın ben of ups, e, şey yarın ben çekiliş sonuçlarını söyleyeceğim. Kimler kazandı? Evet, bunu söyleyecektim ve bay bay. Sizleri çok seviyorum.